Merhabalar. Sizlere yürekten sevgiler ve saygılar. Değerli vatandaşlarım, 7 Haziran seçimindeki oylarınız boşa gitti. Bu çürük düzenin 4 partisini meclise yolladınız, oylarınız boşa gitti. O 4 partinin oluşturduğu meclis tek bir yasa bile çıkaramadı. Karagöz Hacivat kavgasından başka yaptıkları bir iş yok. Milleti birbirine düşürmek dışında bildikleri bir iş yok. Milletvekili diye meclise yolladığınız kimseler tek bir karar bile alamadılar. Yalnızca maaşlarını aldılar, o kadar. Türkiye'nin tek bir sorununu çözmeden kepenkleri kapattılar. Sizin alın terinizden milyarlarca para harcayarak yeniden seçime gittiler. Çıkmazdalar. Yazık oldu o 4 partiye verdiğiniz oylara. Oylarınız çöpe gitti. Bakın yine Amerika güdümünde hükümet kurmaya hazırlanıyorlar. AKP-CHP koalisyonu yeniden tezgahta. Oylarınız yine çöpe gitmesin. Bu tezgahı yalnız Vatan Partisi bozar. Vatan Partisi mecliste olursa milli hükümet kurulur. Bugün boşa gitmeyen tek oy Vatan Partisi'ne verilen oydur. Partimiz hayal satmıyor. Hükümetlerin yapmadığı işleri Vatan Partisi yapıyor. Bakınız değerli yurttaşlarım, Vatan Partisi daha meclise girmeden ülkemizin sorunlarını çözmeye başlamıştır. 1. Amerika'nın ve Avrupa Birliği'nin sözde Ermeni soykırımı dayatmasını geçersiz kıldık. Vatan Partisi 10 yıllık çetin bir mücadele sonunda Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nden o kararları söke söke çıkarttı. Dost düşman herkes söylüyor. Vatan Partisi Avrupa'yı dize getirdi. Artık dünyanın her yerinde başımız dik dolaşabiliriz. Türkiye'yi bölme planına ağır bir darbe indirdik. 2. Vatan Partisi mecliste değildi ama yüz binlerce yurttaşımızı ayağa kaldırdı. Silivri duvarlarını yıktı. Tayyip Erdoğan, Abdullah Gül ve Fethullah Gülen üçlüsünün Ergenekon ve Balyoz kumpaslarını dağıttık. Komutanların bileklerine takılan kelepçeleri kırdık. Türk ordusunu esaretten kurtardık. Fethullah Gülen terör örgütünün cumhuriyetimize karşı yürüttüğü tertibi bozguna uğrattık. Atatürk'ün Türkiye, şeyhler, dervişler, müritler ve mensuplar ülkesi olamaz diye özetlediği demokrasi ve aydınlanma programını hayata geçirdik. Türkiye'nin önünü açtık. 3. Vatan Partisi mecliste değildi ama AKP-PKK ortaklığını bozdu. Açılım dedikleri bölünme planına karşı kararlı bir mücadele yürüttük. Terör örgütüne özgürlük verilmesine karşı çıktık. Mehmetçiği vurmaya özgürlük olmaz. Türkiye'nin altına mayın döşemeye özgürlük olmaz dedik.
Türkiye 24 Temmuz'da Vatan Partisi'nin dediği yere geldi. O günden bu yana Amerika'nın üzerimize sürdüğü bölücü örgüte karşı savaş bir tek Vatan Partisi kararlı olarak destekliyor. Bu savaş vatan savaşı değil, saray savaşı diyen bozguncuları bozguna uğrattık. İşte görüyorsunuz, Türk ordusu bölücü terör örgütünün belini kırıyor. Bu büyük mücadeleyi bir tek Vatan Partisi kalıcı zafere ulaştırır. 4. Vatan Partisi hükümet değildi ama hükümet görevi yaptı. Bölgemize barış, kardeşlik ve zenginlik getirecek ittifakı adım adım kuruyoruz. Başta Suriye Devlet Başkanı Beşar Esad olmak üzere Irak, İran, Azerbaycan, Lübnan, Mısır ve Rusya yönetimleriyle görüşüyoruz. Batı Asya Birliği'ni oluşturuyoruz. Komşularımızla el ele verip bölücü ve yobaz terörün kökünü kazıyacağız. PKK Amerika'nın verdiği silahları yere atacak. Kandil'e beyaz bayrak çektireceğiz. Komşularımızdan ucuz petrol ve doğal gaz alacağız. Orta Doğu pazarları Türkiye sanayicisine ve tarımcısına açılacak. Hatay'dan Hakkari'ye kadar güney sınırlarımızdan terörist geçemeyecek. Yalnız ve yalnız kardeşlik ve ticaret geçecek. 5. Vatan Partisi iktidarda değil ama Atatürk gençliği yetiştirdi. Gençlerimiz Amerikan askerinin kafasını çuvalı geçirdi. Milletimize umut veren bir gençlik örgütlenmesi yaptık. Geleceğimiz artık güvence altındadır. 6. Vatan Partisi Cumhuriyet ekonomisini hedef alan özelleştirme saldırısına tek başına direndi. İşçi hareketinin ön cephesinde görev yaptık. Bu mücadelelerde bir emek ve Cumhuriyet kalesi oluşturduk. O kale yarınlarımızın en büyük güvencesidir. Değerli vatandaşlarımız, bir de Vatan Partisi'nin mecliste olduğunu düşünün. Birleşen ve üreten Türkiye'yi kurarız. Bu amaçla çiftçimizi ve sanayicimizi destekleriz. Üretiriz ve gelir dağılımında adaleti sağlarız. Bir de Vatan Partisi'nin hükümette olduğunu düşünün. Devletin ve milletin bütün olanaklarını topyekün seferber ederiz. Bölücü teröre ve Müslüman düşmanı yobaz terörüne son veririz. Kardeşliği ve barışı getiririz. Türk de biziz, Kürt de biziz, hepimiz Türk milletiyiz. Değerli vatandaşlarımız, Türkiye büyük bir kararın eşiğine gelmiştir. AKP iktidarının sonu gözükmüştür. Çünkü vatanımızın güneydoğusunu bölücülere teslim etti ve ekonomiyi batırdı. Halk ayağa kalkıyor. Bu düzen değişecek. Meclisteki partiler iktidarı ve muhalefetiyle Amerika ve Avrupa'ya göbekten bağlı. Onlar da AKP'nin kaderini paylaşacaklar. Bu düzen değişecek.
Kemal Dervişlerin ve AKP'nin borçlanma ekonomisi 7'den 70'e bütün milleti borca batırdı. Meclisteki partilerin sıcak para dilenmekten başka çözümleri yok. Bu düzen değişecek. Değerli vatandaşlarımız, bugün şehit cenazelerinde sağcısı, solcusu ay yıldızlı al bayrağımızın altında birleşiyor. Vatan için el ele veriyor. Omuz omuza yürüyor. Milyonlar haykırıyor. Mecliste PKK istemiyoruz. Vatan Partisi bu milli hareketi yine Mustafa Kemal'in askerleri sloganı altında birleştiriyor. Vatan Partisi milletimizi birleştirecek tek partidir. Türkiye artık devlet ve millet olarak topyekün mücadele dönemine girmiştir. Yüreğimiz Edirne'den Hakkari'ye kadar Mehmetçik'le birlikte çarpıyor. Amerika'nın bileğimize, yüreğimize ve zihnimize taktığı zinciri kırmak milletimizin gündemindedir. Atlantik ötesinden gelen tehditleri boşa çıkaracak gücümüz vardır ve başı dik yaşama yeteneğimiz de vardır. Bu tarihsel süreçten zaferle çıkmak için kahraman ordumuzu yönetecek kahraman bir hükümet kurmak önümüzdeki esas görevdir. Vatan Partisi kararlılığı, birikimi, tecrübesi, kadroları ve gençliğiyle o kahraman hükümeti kurma yeteneğine sahiptir. Bugün Türkiye'nin en birikimli uzmanları ve kadroları Vatan Partisi'ndedir. En önemlisi Türkiye'nin namus ve cesaret birikimi Vatan Partisi'nde toplanmaktadır. Artık çıkmazlarda çırpınmanın anlamı yok. Artık denenmiş, eskimiş, batağa saplanmış partilerden vazgeçmenin zamanı gelmiştir. Türkiye yeniden 7 Haziran çıkmazına dönemez. Vatan Partisi'nin bulunmadığı bir meclis yalnız ve yalnız çözümsüzlük üretir. AKP ile hükümet kurma planları içinde olanlar AKP'ye karşı mücadele etmiyorlar ve edemezler. Çünkü programları aynı. Hepsi Amerika'nın denetiminde. AKP'nin saltanatına bir tek Vatan Partisi son verir. Güçlenen Vatan Partisi Türkiye'nin kaderini değiştirir. Böyle gitmez artık Vatan Partisi. Halka dayanan güçlü devleti kurmak için milletimizden yetki istiyoruz. Vatan Partisi'ne verilen her oy toprağa atılan tohumdur. Bahar geliyor. O tohum filizlenecek, buğday olacak, ekmek olacak. Vatan Partisi yönetiminde hükümet halkın olacak, devlet milletin olacak. Halk örgütlü, özgür ve eşit olacak. Herkesin işi olacak. Herkes çalışacak ve üretecek. Büyük Türk milleti, bataktakileri bırak, artık Vatan Partisi'ne görev ver. Çırpınanları bırak, artık Vatan Partisi'ne kuvvet ver. Vatan Partisi oy pusulasında baştan ikinci sıradadır. Mührü buğday başakları arasındaki çoban yıldızına vur. Türkiye'nin yıldızı gülsün, yolumuz aydınlansın. Artık Vatan Partisi.